Binadan çıktığımızda üzerimizde hiçbir şey yoktu. Pijamalar, ayağımızda terlik yoktu. Yani yalın ayak yavrularımızı su depoları devrilmiş. Nasıl aldık aşağılara indik bilemedik. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Evlerimiz yıkıldı.
Ablacığım şimdi
Canımızı zor kurtardık abi. Ben postacıyım. PTT çalışanıyım. Buranın baş müdürlüğü yani sesleniyorum eğer duyarsa yardım etsin bize. Çünkü arkadaşlarımızın yarısından çoğu enkaz altında belki kaldı. Haber alamıyoruz kimseden. Adım Sülbiye Çalışır. Maşuklu'da dağıtıcı olarak görev yapmaktayım. İki çocuğum, eşim burada Eltimgil'in binası komple binaca yıkıldı. Yani bu çadır AFAD bize yardım eli uzattı. Battaniye verdi, biraz çorba verdi. Yani bebeğim var 1,5 yaşında. Bu kızım, Eltim'in çocukları. Yani hepimiz mağduruz şu anda, evsiziz. Hiçbir şeyimiz yok. Ailemize zor iyiyiz diyebildik. Şebekeler çekmiyor, elektriğimiz yok, hiçbir şey yok.
Şimdi buradan yani bir seslenmek isteseniz yani burada ne yapılması lazım size bir an önce? Hem bu akşam hem birkaç gündür.
Abi Antakya bitti, yerle bir oldu ki herkes evsiz kaldı. Her şey bitti. Yani bunca insan var, ne yapacak bilmiyoruz. Nereye gideceğiz bilmiyoruz. Yani şehir karanlıklar altında kaldı. Herkesin yuvası dağıldı, bitti. Yani canımızı kurtardık çok şükür ama enkaz altında kalan insanlar var. AFAD ekipleri geldi ama çoğu daha binaların altında. Ben dayanamadım, öğlen zamanı bayılıp düştüm. O insanları görüyorum, onlara üzülüyorum. Yani yardım eli Allah razı olsun, dışarıdan geldiler. Ama yetişemiyorlar abi. Her yer çöktü. Hatay'da bitti yani her yer.
Allah'tan sizin kaybınız yok değil mi? Can kaybınız, sizin yakınınız.
Abi can kaybımız Eltim'in ablası vefat etti. Fatoş Eltim'in ablası. Komşular vefat edenler oldu komşulardan.